Arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi beş Salı, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi arkadaşlar e, konu konuyu açıyor. E, laf laf açıyor. İspat ispatı açıyor. Belge belgeye getiriyor. Şimdi e, elli sekiz on altı beş bin sekiz yüz on altı mağduru e, arkadaş e, sorunca bir sürü şey e, anlatmaya başladık. Hem de e, şey olsun bu, e, kayda geçsin, hizmet olsun, şey olur, e, ne derler, ihtiyacı olan derli toplu arka arkaya bulabilir bunları. E, çünkü şu anda yaptık yaptık yapmadık arada kaynıyor gidiyor. O yüzden şey yapıyorum, e, üzerinde duruyorum. Evet, şimdi arkadaşlar e, Cemal Granda'dan bahsettik. Atatürk'ün Uşağı'nın Gizli Defteri diye kitaptan bahsettik. E, ondan sonra. Şimdi e, sağ olsun Tolga e, e, arşivinde varmış o kitap. E, şöyle gönderdi bana e, şeyini. Buyurun. Bakın kitabı görüyoruz böyle. Yani şey açısından bu bir e, sadece bir ekran görüntüsü değil demek için şey yapıyoruz. E, bakın e, aynı zamanda bu kitabın arkadaşlar P D F'si varmış şeyde, internette. Oradan da e, şey yapabilirsiniz. E, okuyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilgili yeri gösterecek bakın. Tamam mı? Bakın. Ke- Kemal mı? Kamal mı? Tamam mı? Bakın. Ha, bu arada ayrıca kısa bir video yapacağım şeyle ilgili, yapay zeka ile ilgili, ChatGPT ile ilgili, tamam mı? Ona da sorduk. Bakın ne kadar güvenilmemesi gerektiğini göreceksiniz orada da. Ee, bir de e, Kemalizme şey yapıyor böyle, e, ne derler? E, iltimas geçiyor arkadaşlar. Ayrıcalık tanıyor. Buyurun. Bakın. Tamam mı? Sayfa otuz dokuz. Evet. Bakın. Savcılara falan gösterebilirsiniz bunu. Geldik şimdi. Görüyor musunuz? Bakın, e, çizilmiş fosforlu kalemle dünyada ne kadar Kemal varsa hepsi eşektir dedi. Sofracı Kemal şaşaladı. Ne diyeceğini bil az zavallı Kemal. Bilemedi. Toparlandı. Dili tutulmuş gibiydi. Dudakları titriyordu. Gözlerini Atatürk'ün yüzünden ayıramıyordu. Hepimiz bunun altından ne çıkacak diye beklerken Atatürk'ün sözleri sözlerini şöyle Atatürk sözlerini şöyle bitirdi. Ha, anladım. Sen bana bak bakıyorsun. Sen de Kemal'sin demek istiyorsun. E, ondan sonrasında de, e, söyleyeceğim ben de, değiş şey diyecek. Yani ben ben Kemal oldum artık. E, Kemaller düşünsün diyecek. Pardon, yirmi yedi. Burada yirmi yedi. Sayfa yirmi yedi burada. Belki de sansürlüdür arkadaşlar.
Yani sansürlü derken diğer bölümler sansürlüdür anlamında. Evet, kitap bu. Hemen ekranda kitabın sayfasını da görelim arkadaşlar. Dünyada ne kadar Kemal varsa hepsi eşektir dedi. Tamam mı? E, hepimiz bunun altında beklerken Atatürk sözlerini şöyle bitirdi. Ha anladım. Sen bana bakıyorsun. Sen de Kemal'sin demek istiyorsun. Devamı arka sayfada. Şimdi arkadaşlar e, bir de şuraya bakalım. Burada da e, bir Twitter'da birisi de paylaşmış. Orada da aynı şekilde. E, işte orada da devam ediyor. Ha, bana devam burada. E, ben Kemal oldum. Kemaller başının çaresine baksın diyor. E, Atatürk'ün son kar, kartvizitinde Kemal Kamal Atatürk yazılıydı. Bu kartvizit ölümüne dek değişmedi. E, fakat diyor ben bu Kamal adını hiç tutmamıştım falan falan. E, bir de arkadaşlar şuna bakalım. E, genel anlamda mesela e, Google'a baktığınız zaman e, Google'de o o cümleyi bulamıyorsunuz. Mesela bir ekran görüntüsü bakalım şuradan. Hikmet Bey seni Kabil'e yani Afganistan'a sefir yapalım diyor. E, burada e, burada yok. Bunların hepsini şey Google'e bir şekilde yerleştirmek gerekiyor aramalarda çıksın diye. Evet, Cemal Granda Granda bu arkadaşlar. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Bildirimler, bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olalım, e, paylaşalım. Peki kolay gelsin.